Arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar. AltınAnalizler kanalındasınız. Ee, biliyorsunuz ki bizim bir analiz uygulamamız var. Kendimiz hazırlayıp kendimiz yaptığımız. Bu bize maçların ne şekilde sonuçlanacağı hakkında bilgi veriyor. Ee, takımların form durumları, attığı goller, cezalı sakat oyuncular, hepsini içeren bir data, öyle söyleyeyim ben size. Bunu biz üç arkadaş yaptık. Bayağı bir uğraştık. Ee, o yüzden programı kimseyle hiçbir şekilde paylaşmıyorum ama programdan Excel çıktısı alıp günün ne şekilde sonuçlanması gereken maçlar, yani hangi ihtimale daha yakın, onlar üzerinde analizleri sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi e, bu videoyu çekmemdeki amaç, biraz karışıklık var. Gerek üyelik alan arkadaşlarda, gerek üyelik alıp da kaf- almak isteyip de kafasında soru işareti olan arkadaşlar var. Onlar için bu videoyu çektim. Ee, gönderdiğimiz dosyanın içinde neler var, ne şekilde oynamamız lazım, hepsini şimdi burada anlatacağım. İsterseniz başlayalım. İlk olarak üyelik alan arkadaşlara bir Excel dosyası yolluyoruz. Bu Excel dosyasının içinde maçların ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst, karşılıklı gol var. Günün gelmesi muhtemelen on ya da on beş maçı. Bir tane banko demeyeceğim çünkü bu hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. yüzde doksan doksan beş tutma ihtimali yüksek bir kupon. Bir tane de biraz daha sürprize yakın bir kupon şeklinde üyelerimize gönderiyoruz bunu. Her sabah bizim uygulamamızın verdiği maçları Excel'e döküp üyelik alan arkadaşların mail hesabına toplu bir şekilde yolluyoruz. Şimdi ilk yarı sıfır buçuk üst maçları, bu geçmiş tarihin maçları, örnek vermek için seçtim. Burada iki, dört, altı, yedi tane maçımız var. Şimdi bazı arkadaşlara biz bunu yollarken arkadaşlar bu yedi maçın hepsini bir kuponda değerlendiriyor. E, bir tanesi yattığı zaman kupon gelmemiş oluyor. Arkadaşlar bunu böyle yapmayın. Bu analiz dosyasından ben kendim de iddia oynuyorum. O yüzden garantiye gidin. Şahsen ben öyle yapıyorum. Buradan iki maç seçin. Bunlar iki maç en az bir elli bir altmış oran yapar. Katlaya katlaya gidin. Ya da belli bir limit yüzer yüzer oynayın. O sizin kasanıza kalmış. Buradan bir maç seçip bir buçuk üstünden bir maç seçip iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçeneklerini de değerlendirebilirsiniz. Ama yaklaşık üç aydır üyelerime ben bu şekilde maç veriyorum. Gözlemlediğim ve sonuç istatistiklerine göre ilk yarı sıfır buçuk ve maç sonu bir buçuk üst yüzde doksan beş doksan altı başarı sağlıyor arkadaşlar. iki buçukla karşılıklı gol var. Onlara nazaran biraz daha riskli. O yüzden kazanmak istiyorsanız tavsiyem yüklü oynayacaksınız. İlk yarı sıfır buçuk ve maç sonu bir buçuk üst değerlendirmenizdir. Günün maçları düşük oranlı şekilde olup şu şekilde. Bunlardan da değerlendirebilirsiniz. Bunun da bir yüzde seksen seksen beş başarısı var. Tavsiye ediyorum. Bu şekilde oynayın arkadaşlar. Ee, kısa bir video oldu. Çok yoğunum. O yüzden bu videoyu telefonla çekiyorum. Yoksa bilgisayarda çekmeyi isterdim. Dediğim gibi ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst, karşılıklı gol var. Günün gelmesi yüzde doksan doksan beş maçları, bir tane bankoya yakın kupon, bir tane sürpriz kupon şeklinde dosyayı yolluyoruz. Üye olan, üye olmak isteyen herkes aldığında günlük her günün maçları, atıyorum yarın ayın on beşi ise on beşin maçlarını sabah ben herkese tek tek gönderiyorum arkadaşlar. Ee, ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Çok yoğun bir talep üzerine oranlarla ilgili bir çalışma yaptık. Oranlarla ilgili bir Excel yaptık. Ee, Bet üç yüz altmış beşin Excel'i bu. on on iki adet seçenek var içinde. Onlardan oran analizleriyle gelen sonuçları listeledik. Ee, üç dört gündür de iyi bir başarı sağlıyoruz. üç gün arka arkaya Championship'ten Instagram hesabımda paylaşım yaptım. Geldi. Bugün La Liga'dan bir paylaşım yaptık. O maalesef gelmedi ama, e, başarı oranı yüzde seksen beş doksan civarında bir Excel. Onun videosunu da çekip burada paylaşacağım. Sizden son bir ricam var. Lütfen üye olan arkadaşlar ya da üye olacak arkadaşlar, size bu dosyayı gönderdiğimde lütfen ilk yarı sıfır buçuk üst bahsinde kaç adet maç verdiysem hepsini bir kupona toplamayın arkadaşlar. İlk yarı sıfır buçuk üstten bir maç alın.
bir buçuk üstten bir maç alın. Daha çok paranızı katlamak istiyorsanız ve yüklü girecekseniz ilk yarı sıfır buçuk ve bir buçuktan en fazla üç maçlık bir kupon yapıp bu şekilde oynayın. Daha sonraki saatlerde tekrar bir iki üç maçlık kupon yapabilirsiniz. iki buçuk üst ve karşılıklı goller için daha az miktarlar basın. Analizde yapsak iki buçuk ve karşılıklı gol ilk yarı sıfır buçuk ve bir buçuğa göre daha risk içermektedir. Lütfen buna dikkat edin. Ben de sizinle birlikte bu maçları oynuyorum ve ben kazanıyorum. Gözümüz yükseklerde olmasın. Az oranla katlaya katlaya gidip ay sonunda çok ciddi rakamlara ulaşabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum nacizane. Bu şekilde kaybetmezsiniz arkadaşlar deyip videoyu sonlandırıyorum. Ee, oran analiz uygulamamızla ilgili videoyu en kısa zamanda çekip bunu da yükleyeceğim. Onu da izleyebilirsiniz. Ara ara böyle videolar gelecektir. YouTube'a yükleyeceğim. Oradan abone olursanız hem paylaşacağım oranlar hem paylaşacağım maçlardan da haberdar olmuş olursunuz. Kendinize dikkat edin. Bol şanslı günler dilerim. İyi akşamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.